Tarihinde tam ne bekleniyor?
2029 tarihinde yol daralıyor demiştim. Şimdi şaşa ile giden bir 20 sene. Bu 20 senenin sonunda tabii rakibinizi köşeye sıkıştırdığın zaman o da bir şeyler yapacaktır.
Tam yapıyor. Evet.
Ve çok ani bir atak var. Onu da nereden anlıyoruz? Onu da yine bu Ankara şiirinden anlıyoruz. Ankara şiirinde şurada elf kelimesiyle alışılmışın kırıldığı, ani kırıldığı bir değişiklikten bahsetmiştik. Ve şurada asar kelimesiyle şuraya vermişti.
Zahir mi?
Zahir vermişti.
Ha?
Şu asarı aynı rakam şu. Bu satırda Müştak Baba hay hu ile ahir maksut oldu zahir. Onu açıklayalım.
Hı?
Yaşam ile ve Allah ile sonumuzun amacı ortaya çıktı.
Sorumuzun amacı.
Sonumuzun amacı. Burada bir kıyamet tarihini veriyor gibi bir durum var. Şimdi burada Beyt-i Veliyül Ekrem yok.
Tarih 2029 mu?
O uzak bir tarih veriyor. Onu isterseniz vermeyelim.
2050 falan mıydı?
Yok. Hicri olarak veriyor 2700 yılları falan.
Ha, kıyametin tarihini bilip de vermeyelim mi diyorsun bana?
Kıyametin tarihi yani 2700'ler ileriki bir tarih ama
Ama 2700'ler diyor. Biz göremeyeceğiz diyor.
Olsun olsun verelim.
buradaki önemli olan şey şu. Burada kıyametten bahsettiği bir satırı
Hı.
1452-2029 senesine bağlamış. Yani burada da küçük bir kıyamet benzeri bir olay var. Siz sordunuz ya bana 2029'a ne olacak diye. O 2029'daki olayı kıyamete benzetmiş.
O zaman savaş diyebiliriz.
Şöyle bir özet yapayım, pardon, çok çok özür dilerim.
Buyurunuz.
Şimdi Türkiye diyoruz 20 yıl veya kaç yılsa geniş davranarak ve hızlı adımlar atarak bir şeyler yapıyor.
Evet.
Bu tabii tepkisini yol açıyor. Diyelim ki İsrail karşılığında bir şeyler yapıyor.
Şimdi Irak'a girerseniz İsrail'in buna karşı duracağı kesin, zaten Irak sebebiyle.
Buna da gerek olmadan zaten dünyada karşı karşıya geldiğimiz görülüyor zaten yani.
Evet.
Zaten şu anda olan bir şey anlatılıyor burada.
Evet.
Ama bunların sonunda bunun tırmanıyor ve 2029 yılında küçük kıyamet benzeri bir şey oluyor. Değil mi? Özet bu. Yani
Bundan önce İsrail etkisiz kalıyor tamamen Orta Doğu'da. Hatta kendi devletini dahi kontrol edemeyecek durum oluyor. Onlar başka şiirlerinde o tarihlerde var. Onları veriyor. Ondan sonra İsrail'de bir grup devletin yönetimini ele geçirip inisiyatif alıyor ve bir atak başlatıyorlar.
o daha tehlikeli bir şey.
Yani şimdi burada kontrolsüz bir şey ortaya çıkıyor.
Kontrolsüz, evet.
Kontrolsüz bir şey ortaya çıktığı zaman o işte ani ve şok edici bir şeye sebebiyet veriyor. Benim görebildiğim bunlar. O önemli.
Siz bir şey dediniz yani reklama gitmeden önce, bu yolda dediniz, bir yoldu gibi görelim.
Yani 2029 sene.
Bu yolda kaptan dediniz, AK Parti'yi gösteriyor dediniz.
Şimdi evet şöyle,
Ve mektuplar geldi bize, yani şey mi demek istiyor Müştak Baba dedi.
2030'a kadar iktidarda mı?
2030 yılında AK Parti mi iktidarda? Öyle bir...
o iktidarda olmasa bile onun politikaları iktidarda olacak.
Hı hı.
Yani kendisi şahıs olarak veya parti olarak Değişebilir. O konuda ben bir şey söyleyemem ama evet, şu yeni girilen politika,
Yani yeni Osmanlı düzeni diye deniyor. İstanbul'un başkent olması bunun içine oturuyor. Buradaki politikalar oturuyor. Günü günü de tarif ediyor şu. Gidilen yolda bir tehlike işaret ediyor.
şimdi burada bütün şey, her şey kapının açılmasıyla başlanıyor. Kapı Irak. Irak olayı başladığı andan itibaren yeni bir dönem açılıyor. Ve oradaki politika isteseniz de istemeseniz de AK Parti ile bugünkü politikaları taban tabana zıt bir iktidar bile gelse aynı politikayı sürdürmek zorunda kalıyor. Hatta ordu bile gelse aynı politikayı sürdürmek zorunda kalıyor. Çünkü yapılmış bir şeyler var, geri dönemiyorsunuz.
Bu timsah Amerika'yı göstermiş olamaz mı?
Timsah sembolünü, yani yılan, büyük yılan sembolünü birçok araştırmacı İsrail'le şöyle ilişkilendiriyor. Onu ben televizyonlarda da izledim. Mesela Mısıroğlu bundan bahsediyor. Hazreti Adem'le Havva cennetteyken biliyorsunuz yılan geldi, Hazreti Havva'yı kandırdı. O Hazreti Havva ile yılanın ilişkisinden bir nesil doğduğunu ve bu neslin İsrailoğullarını ortaya çıkarttığını söyleyen İsrailoğulları içinde böyle bir inanışın olduğu söyleniyor.
Peki.
Ve birçok şeylerinde yılan sembolü çok kullanılıyor. Müştak Baba tahmin ediyorum bu yılan sembolünü değişik versiyonlarını İsrailoğullarını simgelemek için kullanmış. İsterseniz bakın onu Ejder şiiri var. Ejder şiirinin baş tarafını görebilirsek orada İsrailoğullarının Akdeniz'deki bu sahile, yani Kudüs'ü ele geçirmeyi, o sahile ele geçirme tarihleriyle beraber açık açık anlatarak verdiğini orada görebiliriz.
Ona da bakalım da şey de soracağım. Spesifik olarak bir kişiye hiç işaret ediyor mu şiirde? Yoksa hep böyle daha genel ülke.
Yok. Yok. Gene politika.
Hı hı.
Ama bu mesela ak sözcüğü önemli görüyorum ben.
O yüzden sordum belki bir liderden bahseder mi diye.
Ak sözcüğünü Ecevit de kullandı. Ak günler falan diye. Ak sözcüğü Türkiye'de birçok iktidar tarafından kullanıldı.
Ama bu tür politikalar tabii AK Parti'yi çağrıştırdığı için.
Yani şu anda onun politikası olduğu için ve sesleniş de eğer bugün bu açıklanıyorsa bugün de iktidarda onlar var.
Hı hı.
Çünkü onların şeyi devam edeceğine göre
Mecburen bugünleri gösteriyor çünkü 2011'den bahsetmeye başladık.
evet.
Ve 2011-12'de bayağı büyük değişiklikler beklediğimizi söylüyoruz.
Evet.
Artık bugünlerdeyiz yani.
Evet.
Çok çok ilerisiyle ilgili bir şey yapmıyoruz bu program.
Yani işte ben kapı açılınca diyorum önce çok yol otoban gidiyor.
Hı.
O otobana aldanıp da gaza basarsak şehirler arası otobüs Allah korusun kaza yaparsa kötü sonuçlar ortaya çıkabilir.
Bu çerçeve 2029'da bitmiyor değil mi? Ondan sonrası var değil mi?
Yok, bundan sonrası var. 2030 bir dönemeç. 2050 senesinde önemli olaylar var. 2050 senesinden sonraki 150 sene çok zorluklar var. Ondan sonra gelecek bir döneme bağlanıyor. Ama yine devam ediyor ve Türkiye ile özdeşleştirdiği O beklenen Mehdi denilen bir lider bekleniyor ya, o onunla özdeşleştirdiği bazı şeyleri anlatmış. Zaten o döneme çok ağırlık vermiş.
2050.
2050 ile 2200 arasına Müştak Baba çok ağırlık vermiş.
Şimdi 2050 yılıyla ilgili çok küçük bir dipnot söyleyebilir miyim?
Orada zorluklar var.
Şimdi bir kuruluş var Amerika'da. Adı Stratfor diye bir şey. Bu Stratfor özel sektörün CIA'si olarak biliniyor. Yani CIA gibi dünyada istihbarat toplayıp tahminler yapıyor.
Evet. Evet.
Türkiye için çok ilginç bir şey söylemiş. 2050 yılında yılbaşı günü mü yoksa Christmas günü mü yani da Türkiye çok büyük bir savaşa gireceğini söylüyor tahmin olarak, istihbarat tahmini olarak.
Evet.
Ve bu bir uzay savaşı, biliyor musunuz? Yani gökyüzünde olan bir şey.
Ama 2050 senesi Türkiye için şey değil.
Amerika ile savaşıyor yani.
Olumlu.
2050 deyince laf söylüyor, oradan aklıma geldi.
Evet.
Bu yani yayınlanmış bir kitap, Stratfor adlı örgütün istihbarat tahmini.
Zaten İsrailoğulları bu bilgileri bizden 2000 sene öncesinden biliyorlar. Ve devamlı ona göre uygulayarak, yani inanmamak değil de bizzat pratikte.
Onların Müştak Baba'ya benzer bir kaini var mı?
Onlar Tevrat'tan herhalde yola çıkar.
Şimdi bütün kainler hepsi onlardan çıkmış zaten.
Yani o öyle biliyorum ama
Yani bütün bilgiler onlarda. Zodyak onlarda, işte masonların gizemleri var. Aynı şekilde bakıyorsunuz mesela Nostradamus'un kökeni yine Yahudi kökenli bir Hristiyan. Yani bütün
çok da tuhaf biliyorsunuz İsrailler. Ben Amerika, Washington'da muhabirlik yaparken işte Orta Doğu görüşmeleri için geldiler. O barış imzalandığı zaman <clears throat> ve gördüm, gittim otellerinde devlet adamları oturmuş bir plan üzerinde çalışıyorlar ve yanlarında din adamları var. Atacağı adımların hepsini din adamına soruyorlar. Evet. Din adamı Tevrat veya eline başka kitap mı açıyor bilmiyorum.
evet.
Oradan işte okuyup onay veriyor veya reddediyor, ona göre gidiyorlar. Çok enteresan.
Zaten bu geleceğe ait istihbarat olur veya olmaz, gerçekleşir veya gerçekleşmez.
Hı-hı.
Önemli değil ama bir B planı olarak bunun değerlendirilmesinde hiçbir mahsur yok.
Kesin, kesin.
Çünkü Çin yapıyor bunu, İsrail yapıyor, Amerika yapıyor, Rusya yapıyor.
Çin yapıyor, Rusya yapıyor. Evet.
Bu öyle bir şey ki söylediğim gibi karşınızdaki insanın henüz daha aklından geçmemiş olan fakat günü gelip de uygulayıp planlayacağı şeyi şimdiden öğreniyorsunuz.
Hı-hı. Hı-hı. Evet, tabii.
Bir taraftan tabii dinliyorum sizi, bir taraftan burada maillere bakıyorum.
Yani bu kadar.
En çok sorulan sorulardan gideyim. Mesela bir, Atatürk'ten hiç bahis yok mu?
Vardı, o direkt olmadığı için ben pek girmiyorum ona.
Ne diyor Atatürk'le ilgili?
Kemali Hikmet'in tahrir eyleyen Müştak, yani Mustafa Kemal'in faydasının sonu yine onda da 2029 senesini veriyor. Reh Mevla şiirinde bu Türkiye'nin başından geçen zorlukları anlattığı bir şiir.
Atatürk'le ne alakası var 2009?
Kemal diyor, açıkça adını söylüyor. Kemal'in faydasının sonu.
Kılıçdaroğlu olmasın?
Yani onu bilemem. Kılıçdaroğlu olabilir.
Aklıma insan aklı geliyor yani.
Ama şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kurucumuz Mustafa Kemal. Ve o Cumhuriyet'in kuruluşunun belli bir fayda dönemi var. O fayda döneminin sonu buraya kadardır dediği yerde 2030 senesini vermiş.
Allah.
Sonu.
Sonu Cumhuriyet'in sonu değil.
Hayır.
Faydalı olmasının sonu. Yani olumsuzluklar olacak demek ki.
Kemalist dünya görüşünden vazgeçme gibi sonuç mu çıkıyor yani?
Yok, öyle bir sonucu ben çıkartmadım ama yok, rejim değişikliği de çıkartmadım ama rejimin, yani sistemin, bütün ülkenin zorluklarla
Rejim değişikliği gibi mi?